Merhaba arkadaşlar. Bugün Uno kartının çekimini yapacağım. Uno kartını açıp LED'i açıp kapanmasını sağlayacağız. Bakın bu GND toprak buraya bağladığınızda, ona göre kodladığınızda mesela ışık açıp kapanması kodladığınızda ışık açıp kapanacak GND her yerinde bir farklı bağlantılar var. Şimdi size şunları göstereyim. Bu GND'ye bağlı, bu da 13'e bağlı. Bu şunun şurasına bağlı. Bir kaç tane boşluk bırakmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Çok gitmemiş. Arkayı da sayalım, ne kadar koymuş? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya bakalım. Burada da LED'in şurasına takmış. Size de göstereyim. Aynı onun gibi. Ama değişik değişik gelebilir size. Çünkü artıya takılı. Şimdi programlıyoruz. Şurayı geri alıyoruz ve yapmaya başlıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Alıyoruz şu kodumuzu. Bir de şu kodumuzu alıyoruz. Defa bu da sayılar pini yüksek yap robotlardan alıyorsunuz. Bunu sürekli tekrarlayı alıyorsunuz. Defa tekrarla değil. Yanlış söyledim o. Yanlış söyledim. Şimdi bunu alıp koyuyoruz. Bunu 13 yapıyoruz. 13. Şimdi tekrar alıyoruz.
13 yapıyoruz. Şimdi alıyoruz. Saniye bekle bir zaten buraya geldiğinizde kontrole geldiğinizde zaten burada bu çıkacaktır. Şimdi bir şuraya basıyorsunuz ve bu çıkıyor. Şuna basıyorsunuz, bekliyorsunuz. Şuraya bakın. Bu uzun yanma. Bu uzun yanmayı gösterdim. Şimdi açık kapanmayı gösteriyorum. Tekrar yüklüyorum. Bekliyoruz. Şimdi oldu. Nasıl kodladığıma bakın. Arduino sürekli tekrarlaya sayısal pini yüksek yap 13 saniye bekle 1 sayısal pini düşük yap 13 1 sayın saniye bekle 1. Şimdi bunu değiştirelim. 0.1 yaptığınızda en hızlısı izleyelim. En hızlısı görebileceğimiz bu kadar. 0.1. Şimdi bunu Arduino çipimize yüklüyoruz. Bekliyoruz. Yükleniyor. Şimdi görebileceğiniz en hızlısında.